Şimdi esas video konumuza geldiğimiz zaman genellikle sizlerden e-mail olarak ya da bir şekilde iletişim kurduğunuzda sorduğunuz soru şu oluyordu. SAP sistemine ihtiyacım var. Ben sadece ABAP'ta kod geliştirmiyorum. Modül tarafında uyarlama yapmam gerekiyor. Satış ekranlarını, fatura ekranlarını, muhasebe ekranlarını görmek istiyorum. Biz de sizler için SAP IDES ürününü geliştirmiştik. SAP IDES ürününü direkt bu hizmeti satın aldığınızda kurulmuş bir şekilde download linkini size verdiğimizde indirip kullanıma başlıyordunuz. Bu sefer de çeşitli kurumlardan, eğitim yerlerinden ya da bireysel anlamda çok kişiye eğitim verecek olan kişilerden yeni talepler gelmeye başladı. Biz de bu konuda yeni bir eğitim paketi geliştirdik. Çoklu kullanıcı eğitim paketi. Çoklu kullanıcı eğitim paketi aslında sizlerin SAP IDES içerisinde birden fazla kişinin aynı anda erişimini sağlayan bir paket program. Yani bir sunucumuz var. Sunucuya giriş yaptığımızda biz SAP'yi açıyoruz. Kullanıcılara bilgi veriyoruz. Kullanıcılar da kendi bilgisayarlarından sadece aynı Wi-Fi network'üne bağlı olarak erişim sağlayabiliyorlar. Bu sizler için çok müthiş bir özellik. Bunu satın almanız için yapmanız gereken şey şu şekilde.